Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün yine birbirinden güzel oyunların yer aldığı bir Steam indirim videosu ile beraberiz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve de mümkünse yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalımın da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Hadi oyunlara geçiyoruz. İyi seyirler. Priest Simulator son dönemlerde çıkan en sıra dışı ve absürt oyunlardan biri. Cehenneme dönmek isteyen bir vampir rahibi kontrol ettiğimiz oyun hikayesi absürt ve de bir o kadar eğlenceli diyalogları ve çılgınca oynanışı ile adeta benim gibisini bulamazsınız diye bağırıyor. Priest Simulator %35'lik bir indirimle 6.81 dolar. Rainbow Six Vegas 2, 2008 yılında piyasaya çıkan taktiksel bir shooter oyunu. Yılına baktığımızda size bir tarihi eser öneriyormuşum gibi gelebilir. Ancak çıktıktan yıllar sonra oynamış biri olarak şunu söyleyebilirim. Grafik takıntısı olmayan herkesi fazlasıyla tatmin edebilecek bir oyun var karşınızda. Bol ekipman çeşitliliğine sahip oyunun aksiyonu ise hala günümüz oyunlarına taş çıkarır seviyede. Oyunda kısaca yanımızdaki iki ekip üyesine de komuta ederek görevleri tamamlıyoruz. Tom Clancy Rainbow Six Vegas 2 %75'lik bir indirimle 1.99 dolar. Bir hayatta kalma ve korku oyunu olan The Come, karakterimiz Yongo'nun tehlikeli bir okulda mahsur kalmasını anlatıyor. Yongo korkunç bir düşman olan hayalet öğretmeni tarafından takip edilirken hem hayatta kalmaya çalışıyor hem de okulla ilgili bazı gizemleri açığa çıkarıyor. Türkçe dil desteğine de sahip olan The Come, Rekat %90'lık bir indirimle 79 cent. Serinin ikinci oyununda karakterimiz bu sefer garip bir kabus dünyasında hapsolmuş genç bir kız olan Mina Park. Okulunda gizemli olayların ortaya çıkmasıyla birlikte Mina, kaybolan kız kardeşini bulmak ve gerçeği ortaya çıkarmak için korku ve tehlike dolu bir maceraya atılır. The Come 2 Vicious Sisters %88'lik bir indirimle 95 cent. Sayonara Wild Hearts müzik ritim odaklı oyun severlere eşsiz bir deneyim vaat ediyor. Mükemmel müziklerinin yanı sıra görsel tarzıyla da dikkat çeken oyun yeri geliyor geyik ya da motor üstünde oradan oraya koşuşturmamıza sebep oluyorken bir anda bir platform ya da dövüş oyunu havasına da bürünebiliyor. Sayonara Wild Hearts %40'lık bir indirimle 4.37 dolar. A Memoir Blue 2D ve 3D grafikler arası geçişler yaparak bizlere huzur veren bir hikaye anlatan interaktif bir oyun. Oyun bizlere annesiyle olan anılarını hatırlamaya başlayan genç ve başarılı bir yüzücü olan Miriam'ın hikayesini anlatıyor. Türkçe altyazı desteği de bulunan A Memoir Blue %40'lık bir indirimle 2.87 dolar. Gelelim iki oyunluk bir pakete. LIMBO, indie yapımların yavaş yavaş ortaya çıktığı bir dönemde adından söz ettirmeyi başaran ilk bağımsızlardan biri oldu. Inside'ı ise muhtemelen hepiniz biliyorsunuz. Çıktığı dönem birçok ödülü cebine atmış kaliteli bir bulmaca ve macera oyunu. İki oyunluk bu paketi %91'lik bir indirimle 1.45 dolara alma şansınız var. Eğer türü seviyorsanız bu paketi es geçmeyin. Mars'ta yapılan bazı deneyler sonucu cehennemden Mars'a geçitler açılır ve iblisler Mars'ı istila eder. Biz de Doom Slayer olarak iblislere Mars'a gelmekle nasıl bir hata yaptıklarının farkına varmalarını sağlıyoruz. Old School Shooter oyunu deyince akla gelen ilk oyunlardan birisi olan Doom serisi 2016 yılında bu oyunla beraber mükemmel bir geri dönüşe imza attı. Saf aksiyonun dibine vurmak isteyenler için Doom %80'lik bir indirimle 2.39 dolar.
Serinin devam oyununda savaş bu sefer dünyaya taşınıyor. Dünyayı cehennemin güçlerinden kurtarmakla görevli amansız kahramanımız Doom Slayer ile düşmanlara gerçek cehennemi yaşatmaya çalışıyoruz. Son yılların en iyi FPS oyunlarından biri olan DOOM Eternal muhteşem grafiklerinin yanı sıra gaza getiren müzikleri ve de inanılmaz tatmin edici aksiyonu ile %80'lik bir indirimle 4.79 dolarlık fiyatıyla sizleri bekliyor. Ani bir olayın insanlığın çoğunu tehlikeli birer canavara dönüştürdüğü kıyamet senaryosu ile karşımızda olan Eternights'ta romantik insanlardan oluşan karışık bir ekiple birlikte hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Eternights anime kıvamında görselleri, akıcı kombatı ve de birbirinden tatlı karakterlerle girdiğimiz duygusal bağı ile ilginizi çekebilir. Eternights %40'lık bir indirimle 11.39 dolar. Blade Assault bir Dead Cells ya da Hades seviyesinde olmasa da kanımca kalite olarak bu oyunlardan sonra bir sıralama yapsam üst sıralara koyabileceğim aksiyon roguelike oyunlarından biri. Undercity'nin direniş gücünün bir parçası olarak Esperanza'nın ordusuna karşı mücadele verdiğimiz Blade Assault, cyberpunk bir dünyada geçen silah çeşitliliği ve yetenekler olsun doyurucu seviyede diyebileceğimiz bir oyun ve fiyatı da %80'lik bir indirimle 3.59 dolar. Evet dostlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videoma beğeni atarak bana destek olmak. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.